Hepinize merhaba. Bugün Coffee Department'ın iki yeni Etiyopya'sı hakkında konuşacağız. Bu arada kahveler denemem için gönderilmedi. Kahveleri ben satın aldım ama denemem için de gönderilse, satın da alsam bu kahveyle ilgili görüşlerimi kesinlikle etkilemiyor. Burada benim samimi görüşlerimi birazdan duyacaksınız kahvelerle ilgili. Konuşacağımız kahveler Shakiso ve Acacia. Umarım doğru şekilde söylüyorumdur çünkü videonun tamamında bu kahveye Acacia olarak adlandıracağım. İki kahve için de Coffee Department'ın kendi internet sitesinde reçeteler yer alıyor. Bunu diğer kahveler için de yapmışlar. Bence çok güzel bir uygulama. O reçete size uymasa bile en azından size iyi bir başlangıç noktası veriyor. Bu arada kahveleri satın alırsanız benim sevdiğim bir Aeropress reçetesi var. Şimdi söyleyeceğim. O reçeteyi de bence programınıza alın. Bu reçete ne? seksen beş derece su, bir bölü on beş kahve su oranı, düz metot, kahveyi ekledik, üzerine suyu ekledik, beş tur karıştırdık. Sonrasında bir otuz iki dakika arası baskıyı yaptık, kahveyi demledik. Dediğim gibi alırsanız bu reçeteyi de bence programınıza alın. Kahvelere gelirsek eğer, açık söylemek gerekirse Shakiso'dan beklentim daha yüksekti Acacia'ya göre. Bunun iki nedeni var. Bir Birincisi aslında tadım notları. Shakiso'nun tadım notları biraz daha tropikal meyvelerden oluşuyordu. Acacia, limon, nektarin ve çiçeksi olarak adlandırılıyordu. Ama ilk kahveyi demledikten sonra ben Acacia'dan bir tık daha fazla memnun oldum diyebilirim. Hatta bende oluşturduğu hissiyat limonlu, tereyağlı kek hissiyatı bende oluşturdu. Bu beklentim görece bir tık düşük olmasının nedeni bir de Shakiso'ya göre Acacia'dan fiyatı da daha düşüktü aslında bu kahvenin. Acacia yüz kırk T L, Shakiso'da yüz elli dokuz T L idi. Fiyat performans anlamında baktığımızda bence Acacia Shakiso'dan bir adım daha önde. Ama şunu açık şekilde söyleyeyim. Diğer piyasadaki Etiyopyalarla kıyasladığımızda ilk kahvede fiyat performans anlamında bence kesinlikle iyi bir noktada. Doğal Etiyopyalarla aranız iyiyse, Coffee Department'ın kavurma profilini genel olarak seviyorsanız bence direkt ilk kahveyi de sepete ekleyin. Ve alırsanız başta söylediğim gibi hem internet sitesindeki reçeteyi hem de benim söylediğim Aeropress reçetesiyle kahveleri bence demleyin. Son olarak şunu söyleyeyim. Peki ben bu alışverişten memnun kaldım mı? Kesinlikle kaldım. İlk kahveyi de aslında ayrı ayrı sevdim ama Acacia benim için ilk kahve arasında bir adım önde. Bugünlük benden bu kadar. Eğer bu kahvelerle ilgili soru, görüş, yorum, düşünceniz varsa aşağı yazabilirsiniz. Diğer türlü bir sonraki videoda görüşürüz.